Merhaba çocuklar. Bugün sizlere Hamur Adam'ın mini oyunlarını oynayacağız çocuklar. Bakalım bugünkü ne var mini oyunlarında? Şunu oynayalım arkadaşlar. Hadi oynayalım. Tavuk. O mini tavuk oyunları. Çocuklar. Bu, niye ben yapamadım? Evet, para kasacağız. Evet, para kasıyoruz, para kasıyoruz.
Arkadaşlar şöyle hemen
Ne bu tavuklar bize ne atıyor?
yumurta yerine para atıyor.
<laughs> Yumurta yerine para atıyorlar çocuklar. Vay sizi tavuklar, ne kadar zengin bu tavuklarla.
Bir de arada 5 de atıyorlar.
5, 1, 2.
2,
Evet çocuklar, evet 2, 2, 2, 2 geldi, 1 geldi. Ulan vay ulan bu ne kadar garibanmış ya.
5.
Bak 2 attı, 5 attı, zenginlere bak 5 atıyorlar.
<laughs>
La bu alttaki 1 atıyor. Ne kadar fakir ya. Oo, zengine bak 10 attı.
10 attı. 10.
Bakalım bu tavuk.
Bu yine 1 attı.
Aa, 2 attı. Bunlara hiç yem vermiyor musunuz?
Ama şükür 5 attı.
Aa, 5 attılar çocuklar. 2 attılar. 1 attılar. Hadi lan.
Hadi ya sen de al.
Haramiler. Aa. Çocuklar. Evet, ne aldık? 128 tane altın aldık çocuklar. Bakalım başka ne var oyunda? Diğerini yapamıyoruz değil mi?
Şöyle. Diğerini böyle bunlar da bayağı hızlı yapıyor.
Hayır, bunları yapamıyoruz. Evet. Çocuğu değiştirelim. Aa, çocuğu değiştiremedik. Enes geri gelsene, çocuğu değiştirelim. Çıkış. Çocuğu değiştirelim diyor.
Ay 2.
Evet. Çocuğu değiştirelim dedi. Demin çocuğu değiştirelim dedi. Ha. <laughs> Kimi aldık? Vlad'ı aldık.
Blade yani.
Evet. Vlad'ı aldık bakalım.
Blade'in boyu da uzun ya.
Uzun, evet. O evet. Evet. Evet.
Ama
Hiç süre gelmiyor mu? Enes, bunlarda süre yok mu?
bunlarda mesela diğerini açarsak daha hızlı şey veriyorlar para. Mesela
Aha 5 geldi. 5 geldi.
2 geldi.
Evet çocuklar, çocuklar bakalım süre ne verecekler bize.
2 geldi. Böyle yine 5.
Süre geldi mi oyunu uzatıyoruz arkadaşlar.
Evet. Hayır.
Hadi mini oyunlar lan, para gitti. 5 geldi. 2 geldi. 2 geldi. 5 geldi. 2 geldi. 1 geldi.
Yine 1 geldi.
2 geldi. Bunlara yem verdin mi lan? O 5 gidecek.
Verdi.
10 geldi.
Uy, 10. Yine 10. Arkadaşlar kamera arkasında ben bayağı oynamıştım. Bir kere bile 10 gelmedi.
Evet. Tavuklara az yem vermişiz ya.
Hadi. 5. 5.
5, 5'leri kaçırma.
5 5 okey.
Evet çocuklar, mini oyunumuz evvela 145.
145.
Mini oyunumuzun sonuna geldik çocuklar. Bu da böyle bir oyun. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Bye bye.